Herkese merhaba, ben Halime. Bugünkü videoda telc B iki Pflege sınavını birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya başlayalım.
Evet, şimdi TELC'in kendi sayfasına indirmiş olduğum telc B iki Pflege e, örnek sınavını birlikte inceleyeceğiz. Bu giriş sayfası. Evet, geçiyorum buraları. İçerik. Test format, Hören, Lesen, Sprachbaustein, Schreiben, Sprechen. Şimdi size önce bir e, kitapçık veriyorlar ve bu kitapçık Schreiben'a kadar, hani Sprechen kısmı için e, bu tamamen bu yazılı sınav bittikten sonra sizi başka odaya alıyorlar ve bir partnerle birlikte konuşma sınavı yapıyorlar. Şimdi içerikte neler varmış? E, Hören, Lesen, Sprachbaustein, Schreiben, yani e, dinleme, okuma, gramer ve yazma oluyor. Evet, geçelim burayı da. Şimdi bakın burada demiş ki Hören. Hören dört bölümden oluşuyor demiş ve toplam yirmi beş dakika. Sonra Lesen, Lesen'a geçiyoruz. Lesen'da dört bölümden oluşuyor yine ve Sprachbaustein gramer, o da iki bölümden oluşuyor. Bunun ikisinin toplamı altmış dakika. Ve sonra Schreiben, size bir konu veriyorlar ve bu da otuz dakika sürüyor. Ve konuşma sınavı da üç bölümden oluşuyor. O da yirmi dakika hazırlık zamanı veriyorlar size. İşte, e, orada konular, e, gözüküyor. Yani siz hangi konuda konuşacağınız falan. yirmi dakika siz böyle kendiniz yazıyorsunuz. E, sonra da on altı dakikada toplam hani konuşma süresi oluyor. Yani otuz altı dakika sürüyor. Evet, bunu da geçelim. Evet, şimdi Hören'a geldik. Hören'ın birinci bölümü. Şimdi Hören'da size bir ses dinletiyorlar ve o seste, e, hangisi doğruysa işte birinci şıkkı onu işaretliyorsunuz. A, B, C. Yani size optik veriyorlar, orada işaretliyorsunuz. Evet, geçelim. E, Hören'ın birinci bölümü mesela dört sorudan oluşuyormuş. Sonra Hören'ın ikinci bölümüne geçiyoruz. Mesela burada da richtig falsch, yani doğru mu yanlış mı diye sorular var ve aynı zamanda A, B, C şıklı, e, sorular da var. Siz yine onu işaretliyorsunuz ve, e, şuna aldanmayın. E, şimdi mesela Hören ikinci bölümü on dört soru değil. Aslında on soru. Çünkü, e, şeyden başlıyor. Mesela Hören birde dört soru vardı ya, sonra devam ediyor beş, altı, yedi, sekiz diye. Hani o sizi yanıltmasın lütfen. Ve her dinlemeyi sadece birer kere yaptırıyor size. İkinciye dinletmiyor. Evet, geçiyoruz. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölüm de yine aynı şekilde size bir, e, diyalog dinletiyorlar ve siz de onu işaretliyorsunuz yine A, B, C şıklarında. Evet, geçiyoruz. Ee, dördüncü bölüm. Hı. Şimdi dördüncü bölümde de şöyle bir şey var. Size yine bir şey dinletiyorlar ve siz mesela yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, üç soru var ya, ama burada mesela A'dan F'ye kadar şıklar var. Yani A'dan F'ye kadar cümleler var ve siz, e, yirmi birinci neyse onlardan bir tanesini işaretliyorsunuz. Yani A mı, B mi, C mi, D mi, E mi, F mi, yani onlardan birisini seçiyorsunuz. Hani hepsi zaten uygun değil. Yani bu üç sorudan sadece üç tane cümle doğru.
Bunu da yine optikte hani hepsini gösteriyor. A'dan F'ye kadar şık var ve siz onu işaretliyorsunuz optikte. Yani yanılmayın. Evet, geçiyoruz. Şimdi geldik Lesen'a. Lesen'da da e, size bakın şimdi buradan A'dan F'ye kadar yine başlık vermiş. Siz de bu başlıkları eşleştireceksiniz. Mesela size bir sürü e-mail vermiş burada. Kaç tane e-mail vermiş? dört tane e-mail vermiş size. Ve siz de bu e-mailleri okuyup başlıklar hangisi ise onu işaretliyorsunuz. Burası da bu kadar. Evet, geçelim. Evet, şimdi Lesen'ın ikinci bölümüne geçelim. Size yirmi sekizden otuz ikiye kadar cümle vermiş. Burada işte hastalar var ya da bir durum var. Ve siz bunları önce okuyup anlayıp ondan sonra aşağıdaki hemşirelik planlarına bakacaksınız. Yani burada size aslında hani bizim Türkiye'de nasıl yapıyoruz ya hemşirelik bakım planı, aynısı. Burada da mesela demiş ki işte problem, işte kaynağı, amacı, önlemi. Siz bunu okuyorsunuz ve hani bak burada yanda da demiş A, B, işte C, D, E, F, G, H, <laughs> H'ye kadar var yani. Ve siz bunları okuyorsunuz. Ya zaten hani üç aşağı beş yukarı belli olur yani bunların hepsini okumaya gerek olmaz. Zaten hani orada anlaşılıyor hani birkaç tane. Ama siz yine de bir iki tanesini bir iyice okuyun da hani orada yanıltma olabilir. Evet, bunu da geçiyorum. Okuma üçüncü kısım. Üçüncü kısımda da size tekst vermiş ve bu tekstleri okuyorsunuz, anlıyorsunuz ve yine size ikişer soru veriyor. Yani bu otuz üç ile otuz dört mesela atıyorum bu tekste ait işte hangisi doğruysa onu işaretliyorsunuz. Yine tekst veriyor size, ikinci tekst. Yine bunu okuyorsunuz, bunun iki tane sorusunu cevaplıyorsunuz. Yine size bir tane daha tekst veriyor, onu da okuyorsunuz, cevaplıyorsunuz ve bu kadar üçüncü bölüm. Şimdi dördüncü bölüme geçelim. Yine dördüncü bölümde de karşımıza bir e, tekst çıkıyor. Yine bunu da okuyorsunuz. Ve burada da e, doğru ya da yanlış sorusu var. Hani diğeri işaretlemeliydi. Şimdi de doğru mu yanlış mı? Hani bunu yapıyoruz. Evet, şimdi okuma kısmı bitti. Sprachbaustein kısmına geliyoruz. Bu da gramer oluyor. Şimdi bölüm birde size yine bir tekst veriyor ama tekstte boşluklar var ve siz bu boşluklara aşağıda verilen A'dan J'ye kadar verilen işte edatları, bağlaçları falan koyuyorsunuz. Yani okuyacaksınız buraya, hani bakacaksınız. Ya bu Sprachbaustein birazcık zor. Hani ben mesela kendi kendim sınava girerken zorlanmıştım mesela bunda. Çünkü hani bazen insan anlayamıyor, bazı kelimeleri bilmiyor. Hatta böyle peş peşe bilmediği için bu sefer hani gerçekten cevaplamak çok zor oluyor. Evet, geçelim.
Evet, ikinci bölümü. İkinci bölümde de e, şöyle yine bir tekst var, boşlukları var ve bu boşluklarda da mesela size şıklar vermiş. Hani üç şık veriyor. Siz onlardan bir tanesini işaretliyorsunuz. Mesela ellinci boşluğa işte hangi cümle gelir? Mesela bu da cümle şeklinde ya da mesela burada işte şeyler var, fiiller var. Mesela fiilleri ya da edatları, bağlaçları. Hani bu karışık. Mesela diğeri sadece işte hani ama, fakat, çünkü ya da başka bağlaçlar ya da başka edatlar var. Onları yerleştiriyorsunuz ama bunda karışık. Hani cümle de olabilir, fiil de olabilir. Hani her şey olabilir. Evet, geçiyorum. Evet, şimdi geldik yazma kısmına. Yazma kısmında size iki tane Aufgabe görev veriyorlar ama siz bir tanesini seçiyorsunuz. Şimdi bir tanesinde size Aufnahmebericht vermiş. Yani size anamnez veriyor ve bu işaretli şekil, şeklinde mesela. Mesela işte bir tane hastanede işte hastanın ismi burada yazıyor. İşte diyagnozu var. Ondan sonra işte konuşma diyor. Kommunizieren, konuşma demek. İşte hani e, gözlüğe ihtiyacı var mı? Duyma cihazına ihtiyacı var mı? Böyle tek tek işaretlemişler. Hani biz nasıl hani hastaneye bir hasta geliyor, tek tek işaretliyoruz. Hastanın şusu var, busu yok gibisinden. Size de bunu vermişler. Sizden ne istiyorlar? Bunu e, tekste dökmenizi istiyorlar. Siz hani e, mesela şurada yazmış yüz yirmi yüz yetmiş kelimelik sizden bir işte Bericht yazmanızı istiyorlar. İşte hastanın şusu vardır, busu vardır. Ama böyle madde madde değil, cümle şeklinde B iki kalıplarıyla yazmanız gerekiyor. Evet, bu Aufgabe A'ydı. Şimdi Aufgabe B'ye geçelim. Yine burada da biyografi Bericht vermiş. Orada da mesela kişi yazmış. İşte e, Vater streng, Mutter liebevoll, işte e, bir şeyler bir şeyler e, işaretlemişler. Siz yine aynısını yapıyorsunuz. Sadece buradaki form farklı. Hani bir tanesi e, hastanedeki hani bir Bericht'i. Şimdi bu da mesela biyografi Bericht'i gibi bir şey. Siz yine madde madde değil, e, tekst halinde işte cümleler kurarak yazmanız gerekiyor. İşte şu yaşında işte şu işi yapıyor, şöyle işte annesi böyleymiş, e, bilmem nesi buymuş, eşiyle şurada tanışmış gibisinden. Zaten hani burada mesela komple buraya okuduğunuz zaman hani anlıyorsunuz hastanın nesi var nesi yok. Hani her şeyi yazın ama hani şunu unutmayın, B iki kelimeleriyle yazın. Yani edat kullanın, bağlaç kullanın. Hani işte sowohl als auch falan. Ee, hani bu bağlaçlar vardı ya ikili. Onları kullanmayı unutmayın. Hani ne kadar böyle B iki kelimeleriyle yazarsanız, yani kelimesi ve bağlaçlarıyla yazarsanız o kadar iyi sizin için. Evet, geldik Sprechen kısmına. Burada da bir partnerle birlikte sınava gireceksiniz ve iki tane de hani e, sınavınızı yapan kişi olacak. Size yirmi dakika hazırlanma süresi veriyorlar. İkinizin de e, konusu farklı. E, tabii ortak taraflar da var.
Ee, ama mesela size işte bir resim falan veriyor. Siz onu işte ne düşünüyorsunuz onun hakkında böyle yazıyorsunuz. Zaten o sınav kağıdında gösteriyor hani size soruları falan yazıyor. Siz de böyle not alıyorsunuz hızlıca. yirmi dakikanız var. O üç konuyu da halletmeniz gerekiyor böyle hepsini. Hani sadece böyle bir tanesini böyle saatlerce yazı yazmayın. Çünkü üç tane bölüm var. Yani böyle kısa kısa not alın. Zaten sınava girmeden önce hani sizin böyle e, bazı şeyleri ezber yapmanız lazım artık. Şimdi mesela birinci bölüm bir deneyim hakkında konuşma. üç dakika vermiş size. üç dakika size, üç dakika partnerinizin, partnerinize. <clears throat> İkinci bölüm işte bir şey hakkında konuşma bu da. Ee, yine size üçer dakika veriyor ve partnerinize de üç dakika veriyor. Diskusyon, tartışma. Buna da ortalama dört dakika veriyor. Siz e, işte partnerinizle birlikte bir şeyi tartışacaksınız. Evet, şimdi örneklere geçelim. Hmm. Şimdi katılımcı birin e, resmini göstermiş size. Şimdi diyor ki bu fotoğrafta ne görüyorsunuz diyor. Şimdi mesela Teil bir. Bir de bu da hani şeyden oluşuyor, böyle iki parttan oluşuyor. Hani birinci bölüm ama iki parttan oluşuyor. A ve B. Şimdi birinci bölümde diyor mesela demiş ki siz bu resme ne görüyorsunuz? Bu resim hani hangi durumu gösteriyor diyor size. Siz buraya hani böyle anlatabildiğiniz kadar anlatın. İşte iki tane hemşire var, bir hastanede geçiyor, yoğun bakım olabilir, işte hasta yatıyor, işte gözleri kapalı, işte ona infüzyon veriyorlar. Yani böyle bir sürü şey söyleyebilirsiniz. Hani aslında sizin orada ne kadar konuşabildiğinize bakıyorlar. İkinci bölümde de ne diyor mesela? Diyor ki tema diyor, e, çalışma arkadaşlarıyla birlikte çalışmak diyor. Ve size e, sınavı yapan kişiler sorular soruyor. Mesela işte demiş ki çok insanla çalışmanın işte e, avantajları nelerdir? İşte ne gibi problemler var? İşte hani bir sürü sorular soruyor ve siz de hani bunları cevaplıyorsunuz. Zaten hani üç dakika sürüyor ve hani o üç dakikanın nasıl geçtiğini bile anlamıyorsunuz. Ama iyi çalışırsanız, gerçekten ezber yaparsanız hatta e, ben güzel şekilde hani bunu geçebileceğinize inanıyorum. İnsanlar en çok aslında Sprechen kısmında konuşuyor ama bence hani en kolay kısmı bu. Çünkü hani böyle saatler sürmüyor, üç dakika sürüyor. Hani siz ne kadar böyle güzel cümleler kurarsanız, böyle ezberleyin gerçekten, o kadar hani sizin için faydalı. Yani böyle size tam not falan verirler yani. Evet, geçiyoruz. Mesela bakın bu da e, diğer partnerinin partnerin resmi. Hani aynı resmi vermiyor size. Yine bak burada ne olmuş? Mesela alçı yapmışlar. Hani diyorsunuz ki işte hastaya alçı yapılmış. İşte doktor var, hemşire var, birlikte yapmışlar vesaire. İşte çocuk, hasta bir çocuk falan diyebilirsiniz. Hani on sekiz yaşlarına gelmemiş gibisinden.
Yine aa bak mesela burada ikinci sorusu ne biliyor musun? Teil birin. Diyor ki e, e, doktorlarla birlikte hani geçinme gibi bir şey. Hani diyor işte burada da sorular sormuş. İşte bir e, doktorla çalışmak, hani doktorla çalışmanın avantajları nelerdir gibisinden vesaire bir sürü sorular var. Evet, şimdi gelelim konuşmanın ikinci bölümüne. Kurzvortrag. Şimdi diyor ki sizin diyor bir stajyeriniz var ve siz de e, mesleği anlatacaksınız diyor. Lütfen diyor iki resimden bir tanesini seçin. İkinci resim aşağıda. Onu seçiyorsunuz ve onu biraz anlatıyorsunuz ve mesela burada da işte Risiken, Fehler falan demiş. İşte burada da hani e, anahtar cümleler var. Hani bunlardan yardım alın falan diyor. Diyor ki iki dakika diyor hani anlatacaksınız ve bir dakikada size hani sorular sorulacak diyor. Mesela işte bu resimde hani neler görüyorsunuz? İşte riskleri, işte hatalar var vesaire. Ve bakın aşağıda da sorular var. Yani e, sınav yapan kişiler size bu tarz sorular soracak. Mesela işte diyor ki hani mesleğinizin riskleri nelerdir? İşte risklerden önlemek, önlenmek için işte ne yapmak gerekiyor gibi sorular soruyor. Bu bir tanesi işte sizin resminiz oluyor. Diğeri de işte mesela partnerinizin resmi oluyor. O cevap veriyor bu sefer. Evet, geçelim. Evet, geldik üçüncü ve son bölüme, Diskussion yani tartışma. Bunu partnerinizle birlikte yapıyorsunuz ve size bir durum veriyor. Bu durum hakkında tartışıyorsunuz. Şimdi burada mesela durumda ne demiş? Siz bir Fortbildung yapıyorsunuz. Yani size böyle bir eğitim verecekler. Eğitimde işte hastanın yakınlarıyla iletişimle alakalı bir şey ve hani siz bunun için para ödemiyorsunuz. Yani e, ve işvereniniz sizin için hani e, para vermiyor ekstradan, hani böyle mesai gibi bir durum var. Hani ekstra mesai yapıyorsunuz ama size ödemiyor bunun için. Siz de bunu tartışacaksınız mesela. Size bir de hani örnek vermiş. Mesela buradaki fotoğrafta bir erkek çocuk var. O diyor ki ben bunu hani güzel bulmuyorum. Çünkü bize ödemiyorlar. İşte ben daha fazla çalışmak zorunda kalıyorum. Hani daha fazla zamanımdan gidiyor gibisinden. Ama mesela diğeri, diğer kız demiş ki işte bence bu insanların hani ihtiyacı var. Çünkü hani hastanın işte yakınlarıyla konuşmaya. Çünkü işte hastanın yakınları işte stresli olabiliyor gibisinden. Siz de işte ya mesela şey de diyebilirsiniz. Mesela partneriniz bir şey söyledi. Aa evet hani sana katılıyorum. Bence bu mantıklı. İşte hatta şu da olsa daha iyi olur. İşte ya da sana katılıyorum, şu güzel ama bu güzel değil gibisinden. Hani sizin böyle birazcık da hani böyle yaratıcı olup işte söylemeniz lazım. Zaten hani diyorum ki konuşma sınavına girmeden önce ezber yapın. Yani böyle bazı şeyler işte sana katılıyorum. Mesela bunu ezberleyin. Sana katılıyorum ama şu olsa daha iyi olur gibisinde. Hani bunları gerçekten ezberleyin. Ee, konuşma kısmına hani direkt tam puan alarak geçersiniz hatta. Ve hani sınavınız da böyle gerçekten çok rahat geçer. Hatta en rahatı hani Sprechen kısmı olur. Evet ve sınavımız bitti. <laughs> Evet, bakıyoruz burada da işte Opti'yi göstermişler. Hepsi var.
Bu da işte e, sınavı yapan kişilerin hani sizin konuşma sınavınızda işte mesela gut, iyi, gut erfüllt, hani iyi mi yaptı, işte ortalama mıydı falan, hani hepsi burada var. İşte Schreiben kısmında da size böyle boş bir kağıt veriyorlar. Aynı bu şekilde bu yani. Buraya siz yazıyorsunuz. Ve evet, sonunda da işte bu dinleme tekstlerinin hepsinin e, cevap anahtarı var. Hani buradan okuyabilirsiniz gerçekten. Hani hem kelime hazineniz de artmış olur. Evet, geçiyorum. Ve işte cevap anahtarı, hani hangisi doğru hangisi yanlıştı falan gibisinden. Ve bakın size örnek işte Bericht'i yazmış. İşte bak bu şekilde yazacaksınız. Hani bunları iyice e, inceleyin gerçekten. İkisini de yazmış bakın. Evet, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İlerleyen zamanlarda e, telc B iki Allgemein ve Fachsprache, bu iki sınavı daha size açıklayan bir video çekeceğim. E, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Hani ben de ona göre daha hızlı bir şekilde çekerim bunları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.